Kıyamet günü elbette gelecektir. Sual. Bazıları kıyamete inanmıyor. Hepsi bu dünyadadır diyor. Kıyamet hakkında bilgi verir misiniz? Cevap. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, kıyamet vardır. O gün elbette gelecektir. O gün göklerin parçalanacağı, yıldızların dağılacağı, yeryüzü ve dağların parçalanacağı ve yok olacağı Kur'an-ı Kerim'de bildirilmektedir. Kıyamette bütün mahluklar yok olup tekrar yaratılacak, herkes mezardan kalkacaktır. Allahü Teala çürümüş, toz olmuş kemikleri yine diriltecektir. O gün terazi kurulacak, herkesin hesap defterleri uçarak iyilere sağ taraflarından, fenalara sol taraflarından gelecektir. Cehennem üzerindeki Sırat köprüsünden geçilecek, iyiler geçip cennete gidecek, cehennemlikler cehenneme düşecektir. Bu bildirdiklerimiz olmayacak şeyler değildir. Muhbir-i sadık, yani doğru haber veren Muhammed aleyhisselam haber verdiği için kabul etmek, inanmak gerekir. Hayale kapılarak şüpheye düşmemeli. Allahü Teala Resulümün getirdiklerini alınız. Yani her sözüne inanınız buyuruyor. Kafirler hesaptan sonra cehenneme girecek, cehennemde ve azapta ebedi kalacaklardır. Müminler cennette ve cennet nimetlerinde sonsuz olarak kalacaklardır. Günahı sevabından çok olan müminlerin, cehenneme girip günahlarına karşılık bir müddet azap görmeleri caizse de, bunlar cehennemde sonsuz kalmayacaklardır. Kalbinde zerre kadar iman olan bir kimse cehennemde sonsuz kalmayacak, rahmeti ilahiyeye kavuşarak cennete girecektir.